Cilt gençleştirmede sadece botoks yeterli mi? Alın, göz kenarı ve kaş arası gibi bölgelerde burada oluşan mimik çizgilerin tedavisinde botoksu başarıyla kullanabiliyoruz. Ancak yaş alma sürecinde ortaya çıkan yaşlanma belirtileri mimik çizgilerinden ibaret değil. Yüzde zaman içerisinde ortaya çıkan ton eşitsizlikleri, lekelenmeler, elastikiyet kaybı, ciltte sarkmalar, hacim kayıpları gibi birçok belirti ortaya çıkabiliyor ve bunların tedavisinde belli bir tedavi protokolü oluşturmak gerekiyor. Nedir bu protokoller? Eksilen bölgelere uygun miktarlarda hyaluronik asit dolgular uygulanabilir. Kalsiyum hidroksiapatit gibi, skin booster gibi hyaluronik asit bazlı tedaviler cilt kalitesini artırmak için kullanılabilir. Yine mezoterapiler yapılabilir. Enerji bazlı cihaz uygulamaları mutlaka tedavi protokolüne dahil edilmeli, kolajen üretimini tetikleyebilmek adına ve kişi mutlaka evde düzenli olarak cilt bakım rutinini kullanmalı. Özetle botoks anti